Azerbaycan I B F üçüncü günündeyiz. Çok güzel bir şekilde verimli olduğunu düşünüyorum. Ee, MÜSİAD'ın küresel vizyonunu inşallah bir adım öteye taşımak için çalışacağız. Bu sene Azerbaycan stratejik bir ortak oldu bizim için. Ee, biz birkaç hafta önce tek hazırlıkları yapmak için Azerbaycan'a geldiğimizde kurduğumuz ilişkileri I B F'le taçlandırdık. Burada bir adet M O U imzaladık Azerbaycan Genç Girişimciler Network ile. Ee, inşallah ikinci ve üçüncü M O U'muzu da yarın neticelendireceğiz. Birisi Azerbaycan Öğrenciler ve Mezunlar Derneği, diğeri de KOPSKA denilen burada küçük ve orta ölçekli işletmeler için kurulmuş bir iş insanları derneği. Ee, burada Azerbaycan stratejik bir nokta. Uluslararası ilişkiler anlamında da son zamanda Türk Birliği Teşkilatı'nın kurulması bizim ticari anlamda da küresel siyaset anlamda da aslında buraya yönelmemize neden oldu. Karabağ Savaşı sonrası Türk heyetinin bu şekilde yoğun bir katılımla burada olması Azerbaycanlı kardeşlerimizle de gayet olumlu karşılandı. İnşallah biz de işbirliğini geliştirmek için elimizden geleni yapacağız.